İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Evet. Öncelikle top sektirmek için top gerekiyor. Sonrasında Kendinize çekersiniz, böyle yaparsınız.
Evet, bu çok önemli.
Tamam, budur. Bak budur. Sonra hop, Gambiya'dan geldi özellikle arkadaşlar.
7 milyon euro.
Evet. Gördüğünüz üzere top indirme teknikleri var arkadaşlar. Bak hop bak hop. Gördün mü? Değmedi aslında.
İndi. İndi, İndi.
Aslında değmedi. Ama bu bir taktik arkadaşlar. Tekniğini arkadaşımız gösterecek yine. Bakın hareketlere bakın, görüyorsunuz. Hareketlere bakın. El arkada. Bak. Gördün mü bu? Bunlar arkadaş.
Bu.
Bunlar arkadaş.
Bu. Gambiya.
Şimdi bunun dışında şutu göstermedik arkadaşlar. Şimdi şut çekme tekniklerimiz çok önemlidir. Bakın şöyle vurursunuz. Bak. Bak. Bak böyle vursun bak. Böyle vursun. Tamam mı? Bak. Bak. Bak böyle vursun bak. Böyle vursun. Tamam mı? Bu bir tane şut çekme tekniği. Bunu arkadaşımız gösterecek.
Kaleye vuruyorum abi.
Yok.
Kaleye vuruyorum abi.
Yok. Yavaş. Yavaş vur, şut çeker gibi. Ama yavaş. Açıldı bakın. Bu. Gördünüz mü? Şimdi bunun dışında top kontrol etme teknikleri son adım arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra futbolcu olabilirsiniz.
Evet.
Top kontrol tekniklerini ben göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaş pasımızı atıyor. Hop. Ayak dışı kontrol bitti yerden. At tekrar. Hop, ayak içi kontrol. Bir tane daha. Bu benim en sevdiğim kontrol arkadaşlar. Hop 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 hop. Bu kontrol iyidir.
Devre kafa vurma var.
Bir de bayramlaşalım. Bayram mübarek olsun.